Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Movavi Video Editör programını anlatacağım. Bu program Movie Maker gibi ama birkaç tık üstü diyelim. Çünkü giriş, introlar gerçekten çok güzel ayarlanmış. Efekt kısımları çok güzel ayarlanmış. Kendi içine, kendi içinde müzik dosyaları gömülü. Öncelikle programı nasıl kuracağımızı anlatacağım arkadaşlar. Bu programı e, videonun alt tarafına e, yorum olarak e, mail adreslerinizi yazarsanız sizlere gönderebilirim. Programımız şu şekilde bir zip dosyasında arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. altmış dört ve otuz iki bit kısmı var. Benim bilgisayarım altmış dört bit. Bunu nasıl öğreneceğiz arkadaşlar? Ee, bilgisayar üzerine sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada e, altmış dört bit seçeneği geldi. Sonra altmış dört bit yazan yere sol tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Programın kurulum aşaması çok basit arkadaşlar. Önemli olan crack aşaması diyelim. Yüklüyoruz şu an. Yüklendiği esnada zaten arayüzlerinde gösteriyor bu arada arkadaşlar. Bakın bu şekil bir açma ekranı olduğunu gösterdi şu an. Fotoğraflarınızı video haline getirebilirsiniz. Ee, videolarınızı kesebilirsiniz. Kolay ve basit bir şekilde. Çünkü çoğu programlar, e, özellikle Adobe programları e, bayağı yüklü programlar olduğu için bilgisayarlarda bazen kasılma olabiliyor veya e, çözemiyoruz, karışık olabiliyor. Ama bu Movavi Video Editör programı gerçekten çok güzel. E, buraya dikkat edin arkadaşlar. Mesela burada eklenti kurmanızı isteyecek. E, bunları kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Yandex'i kurmamıza gerek yok. Başlat diyorsunuz arkadaşlar. Bakın masa üstüne kurdu. Şimdi bunu crackleyeceğim arkadaşlar ama. Programım açılsın önce arkadaşlar. Bakın şu an program açılıyor. Program açıldıktan sonra zaten deneme sürümü olduğunu göreceksiniz ilk başta. Bakın arkadaşlar burada zaten yedi günlük deneme sürümü diye bir aşama geldi. Şimdi ben bunu kapatıyorum arkadaşlar şimdi.
Kapat, kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi crack yapacağım ben bunu. Crack nasıl yapılır arkadaşlar? Bakın, zip dosyasını açıyorsunuz. Burada crack dosyasını içinde altmış dört olanı masa üstüne alıyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Aldıktan sonra bakın içinde iki tane dosya olacak zaten. Zip'ten çıkarın arkadaşlar mutlaka. Sonra programımızın üzerine sağ tıklayıp dosya konumunda aç diyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra bu iki tane dosyayı crack dosyasından kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an oldu arkadaşlar. Şimdi programı çalıştıracağım. Crack dediğim için tekrardan çalıştır dedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu an deneme sürümü değil. Şu an buna gerek yok arkadaşlar. Böyle bildirim geldiği zaman mutlaka kapatmayın arkadaşlar. Bunu da çarpıya kapat. Programımızın kurulumu bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.